Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Günlük bilgilendirmelerimize devam ediyoruz. Yeni burslardan haber vereceğim. Ama önce bugünlerde acil yapılması gereken K Y K yurt açıklamaları sonrasında ücret ödemesi ve taahhütname onayı var. Kısa bir özetleyeyim K Y K yurtları ile ilgili son durumu. Öncelikle her şey yolunda, hiç merak etmeyin, sakin olun. Çok uzak yerden yurt çıkan arkadaşlarımız olabiliyor. Nakille ilgili soruları var ya da derslerim pazartesi günü başlayacak, daha henüz ortada yurt başvurusu yapamadım diyen yüksek lisanslar, yatay geçişler vesaire. Şimdi hepsine bir göz atacağız. yedi Eylül itibarıyla K Y K yurt sonuçlarının birinci fazı açıklandı. Toplam dört faz olacağından bahsetti Gençlik Spor Bakanı. Bundan sonra açıklamalar devam edecek. Şimdi kontrol ettiniz, yurt yedeklerde çıktınız. Önce sizden bahsedeyim. Hiç merak etmeyin. Yedek sırası hızlı bir şekilde akıyor ve haftada iki gün. İlk olarak on iki Eylül'de hemen K Y K web sitesinde sıranızı kontrol edin. Eğer sıranız gelmişse ücret ödeme ve yurt kayıt işlemlerini yapacağız. Ama sıranız gelmemişse, şu anda yedekseniz sadece bekleyeceğiz arkadaşlar. Eğer çok uzak yedeklerse artık alternatif barınma yollarını tabii ki araştırmak gerekiyor. Peki yurt çıktı, ne yapacağız? Acilen depozito ücreti, ilk kayıt ücreti, bir takım ücretler karşımıza çıkıyor. Bunları hemen ödemek. Açıklamalarda link var. K Y K'nın Ziraat Bankası ile ortak çalışması linki. Orası üzerinden direkt kredi kartınız, banka kartınızla ailenizin kartıyla ödemelerinizi yapabiliyorsunuz. Ya da A T M'lerden kartsız işlemler de yapabiliyorsunuz. Mobil bankacılık, internet bankacılığı, oralarda eğitim ödemeleri, K Y K ödemeleri şeklinde karşımıza çıkıyor zaten. Orada çıkan miktar neyse onu ödememiz gerekiyor arkadaşlar. Şunu hemen hatırlatayım. Orada çıkan rakamlar geçen yılki rakamlar olduğu için zam gelmemiş. Önce para yatıracağız, sonra E-Devlet'e gireceğiz. Yurt kayıt arama butonuna yurt kayıt yazacağız ve yurt kayıt işlemlerini oradan yapacağız. Orada bir taahhütname çıkıyor karşımıza. Evet, onaylıyorum diyeceğiz. Onaylayacağız. Kaydınızı yaptırdıysanız gidip yurdunuza yerleşeceksiniz. Peki bu depozito ücreti nedir? Depozito ücreti bir defaya mahsus alınıyor. Yurttan kaydınız silinirken geri alacaksınız zaten. Hani ola ki yurda bir zarar verirseniz ya da yurt ödemenizi, aylık ödemenizi geciktirirseniz oradan kesilmesi için böyle bir güvence bedeli arkadaşlar bu depozito. Yurt ücreti çıktı ya size. İşte bu yurt ücreti sadece yatak ücreti. Yani yemek bunun içerisinde yok. Yemek cebinizden vereceksiniz. Sadece belli oranda yemek ücretinizin belli bir kısmı karşılanıyor. Bunların da miktarları var. Bunlarda bir değişiklik olursa zaten paylaşacağım sizlerle. Ve uzak bir yerden yurt çıktı diyen arkadaşlarımız, değiştirmek istiyorum diyen arkadaşlarımız, şimdi sizin de acilen yapmanız gereken, bir kere hakkınızı kaybetmemek için çıkan yurdu bir onaylayın. Ücretini yatırın, kaydınızı tamamlayın. Ondan sonra yurt nakil işlemleri yaparsınız. Bunun için bulunduğunuz K Y K İl Müdürlüğü'ne dilekçe verebilirsiniz. Ya da Genciz Biz uygulaması var. Oradan yurt nakil talepleri de var ama her K Y K İl Müdürlüğü farklı zamanlarda farklı yöntemlerle bunu işletiyor. Çünkü bulunduğumuz şehrin kapasiteleri de farklı. Dolayısıyla herkesin işleyişi farklı. Yani bundan sonrası artık K Y K'nın genel müdürlüğüyle değil, bulunduğunuz şehirdeki il müdürlüğü, yurt müdürlüğü ve il müdürlüğü ile ilgili. Peki yurt çıktı, kayıt yaptırmadım. Sorun olur mu? Seneye sorun olmuyor arkadaşlar. O konuda da rahat olabilirsiniz. Hatta taahhütnamenizi onayladınız, ücretinizi yatırdınız, kaydınızı oldunuz. Sonra çıkabilirsiniz. Çıkarken yatırdığınız depozitoyu bile geri alıyorsunuz. Ama bursta böyle bir şey yok. Bursu iptal ettiğiniz zaman bundan sonraki süreçte bir daha alamıyorsunuz. Bu arada burs demişken burslarda ek yerleştirmeler falan tamamlandıktan sonra başvuru süreci başlayacak. Bütün burs sürecinde yine birlikte olacağız arkadaşlar. Bildirimleriniz açık olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.